Merhaba. Bir kokteyl alabilir miyim? Mete?
Gizem?
Evet. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne kadar uzun zaman olmuş okuldan mezun olalı. Ben seni en son kep töreninde gördüm herhalde.
Heh. Evet, bayağı oldu değil mi ya?
Evet. Aa, oturabilir miyim? Birini mi bekliyorsun?
Yo yo, buyur lütfen.
Tamam.
Hı. Tabii ben sonra bir hafta Hakan Hoca'ya gözükemedim.
Aa, Mete. Hatırlıyorum da ne süper zamanlarmış ya.
Evet, güzel zamanlardı.
Biliyor musun böyle eskilerden biriyle konuşmak çok iyi geldi bana. Aa bak ne diyeceğim. Buradan çıkışta bize gideceğiz arkadaşlarla. Sen de gelsene.
Siz takılın ya, ben zaten bir iki bir şey içip kaçacaktım. Sonra görüşürüz.
Peki, sen bilirsin. Eğer fikrini değiştirirsen biz biraz daha buradayız. Haberin olsun.
Sanmam. Ben yorgunum biraz. En iyisi mi şimdiden kaçayım. Gizem, her şey için çok teşekkür ederim. Biliyorum çektim gittim dün gece. Açıkçası geri döndüğümde seni de orada bulmayı beklemiyordum. Zaten niye geri döndüm onu da bilmiyorum ya. Ama böyle bir geceye ihtiyacım vardı. Tekrar sağ ol. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.